Herkese merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalında. Bugün tek tıkla çift tıklamayı düzeltmeyi göstereceğim. Başlata gidip main.spl yazın, Enter'a basın, fare ayarları burada. Bu göstergeyi minimuma indirin çift tıklamayı önlemek için. Test edin, ne kadar düşükse o kadar iyi olabilir. Benimki böyleydi, siz daha da azaltabilirsiniz. İşte bu onay kutusunu işaretlemeyi de unutmayın. Sonra uygula ve kapata tıklayın. İşte bir sonraki yöntem. Bunun için dosya gezginine gidin. Görünüm nerede? Tıklayın. 3 nokta, evet, muhtemelen 3 nokta ayarlar. Burada bu onay kutusunun işaretli olduğundan emin olun. İşte böyle olmamalı, böyle olmalı. İşte sonra uygulaya, ardından tamama tıklayın. Sonra aygıt yöneticisine gidebilirsiniz. Tamam mı? Aygıt yöneticisinde farenizi bulun, seçin, devre dışı bırakın veya kaldırın, sonra yeniden başlatın. Yeniden başlatınca aygıt yöneticisine dönün, eyleme tıklayın, değişiklikleri tarayın. Sistem fareyi algılayıp doğru şekilde ayarlayacak. Bu kadar. Waylohr sizinleydi. Herkese hoşça kalın.